Ay gözükeceksin.
Merhaba. Ama gözüküyorsun. Gözükmek istemiyorum deyip hem de gözüküyor. Ama ben gözükmeyeceğim bak, beni göstermeyeceksin. Bu üçüncü videomuz Defne. Çünkü 2 saat boyunca o beni gösteriyor. Evet. Şimdi Defne'nin oyuncaklarını gösteriyorum. Böyle ona verdiğim. Bazılarını kendisi aldı. Böyle şeyler var. Bazı videolarda söylemiştim. O bunlar işte.
Ama onlar toprak koktu koymaz.
Evet, Tiana işte benim en sevdiğim prenses bu.
Benim de sevdiğim prenses o.
Aa, en sevdiğim prensesler. Ay inşallah gözümü. Bir tane LOL'leri göstereyim diye hatırlıyorum. Neyse bir kez daha göstereyim. Bir tane özel şey bir LOL'ü var. Yeni çıkan. Sonra bir tane böyle bir LOL'ü var. Sonra bir tane böyle bir sarayı var.
Saray değil.
Her neyse geri yerine koyalım.
Şato, şato, şato.
Geri yerine koyalım.
Masluşka, masluşka.
Matruşkalar tam göstereyim onları da. Tabii maşkuşkası var. <laughs> Söyleyemedim. Başkuşka.
Masluşka.
Masruşka.
<laughs>
Tamam. Bir tane böyle. Bir tane böyle.
İçinde.
Sonra bir tane böyle.
İşler, işler.
Bir tane böyle. Gözükmeyeceğim deyip gözüken Defne.
Bir tane daha.
Cicesi bile var.
Evet.
Hadi gel yerine koy bunları geri. Sonra ay gözüküyordu.
Ama çok eğlenceli oynaması. Çok eğlenceli.
İki tane böyle bebeği var. Bunlar altın diye aldı. Ağzından su falan çıkıyormuş. Öyle dedi bana. Bu arada bunun partisi falan göre çünkü çok fazla oyuncağı var. Bir tane araba var. Ama arabanın bir anlamı var. Birazdan göstereceğim ama. Ay.
<laughs>
Her şeyi düşürüyorum. Şimdi ben
Ben yüzümü göstermek istemiyorum. Çünkü yüzümde bir tane kelebek var.
neyse.
Arkadaşlarım bana kelebek olarak sanıyor.
Defne buna hamster diyor ama ben buna tavşan diyorum. Çünkü tavşan daha çok benziyor.
Hayır, köpek, köpek.
Neyse bir tane böyle tüylü bir anne var.
Köpek o. Köpek.
Sonra küçük bunlar yavrusu var.
Köpek, köpek.
Köpek mi? Tamam, köpekmiş.
Hadi göster.
Bir tane böyle yavrusu var.
Hadi göster kendini.
Bir tane böyle yavrusu var.
Hadi göster kendini.
Hayır, ben kendimi göstermeyeceğim. Bir tane böyle bir yavrusu var.
Ama ben de göstermem.
Bir tane de böyle yavrusu var. Sen kendini şu an gösterdim bile Defne. Herkes gördü seni. Bak görünüyorsun. <laughs> Göründü ki.
Görünmüyorum. Ben görünmüyorum.
Sonra şöyle bakın, havuç yiyor. Ay saman yiyor ve saman yerken gözleri kapanıyor. Çok tatlı.
Böyle. Hem tavşan veya köpek her neyse. Bak şöyle bir koyayım. Ay. Bir dakika. Gözükmüyorumdur inşallah.
Gözüküyorsun.
Gözükmedim.
Gözüktün.
Şöyle bir tane şey var. Bunu da Eren'in annesi almıştı yine. Defne'ye. Sonra bir tane Elsa'sı var. Elsa. Şöyle içinde Elsa. Ay gözüküyordum az kalsın. Gözüküyordum yine ya. Şöyle gözüktüm sadece. Buradan bir şey olmaz. Abi 1, 2, 3. Görmediniz beni. Neyse. Gözükmüyorum hala. Ağlayın. Ay ay ay. Her şey düşüyor. Bir tane böyle bir ev var. Abi kendimi görmüş şu an resmen. Ben bunu editlerde keseceğim. Tüm her orayı böyle bir kalple kaplayacağım. Şöyle göstereyim de her şey böyle. Senle mi uğraşacağım? Çık şuradan. Evet, böyle. Sonra maymun oyunu var. Ben şu bebekten çok korkuyorum. Buraya her geçtiğimde şu bebekten çok korkuyorum. Gözlerim gözleri falan hareket ediyor. Neyse. Hadi hadi. Hı. Koydum. Bir tane böyle bir tavşan var burada. Sonra bir tane unicorn var. Bunu da ben vermiştim Defne'ye. Tabii ki. Sonra iki tane daha tavşan var. Bunun adı Leyla mı ne? Buna Ulaş koymuş adını. Sınıftaki arkadaşların adı ve ilgili şeyler koymuş. Böyle dedi bana. Şuna bir koyayım geri. Sonra bir tane Şirine. Bir tane pony benim verdiğim. Bir tane Fluttershy. Bir tane böyle hadi şöyle yapınca şey olan bir pony. İki tane daha pony.
Sonra yapıyorsun. Arıyorsun falan filan derken. Şöyle işte. Şimdi Barbie. Bu arada Defne gitti bir yere. Ya da onun yanına gideceğim. Bir tane Barbie'miz var böyle. Barbie Barbie. Sonra bir tane Barbie'miz var. Bu benim favorim şu anda. Gösterdiklerim arasında favorim bu. Bir tane bu Barbie var. Bunu Lidya'ya benzettiği için aldığını söyledi. Kendisi Lidya fanı. Ve 4 yaşında ve manifestleniyor. Benim kuzenim ne de olsa. Bana özendi. Böyle bir Anna. Buna Karlar Elsa'sı diyor. Öyle bir Elsa mı var bilmiyorum. Varsa da şuraya falan koyarım fotoğrafını. Sonra böyle bir Elsa'mız var. Tabii ki bir ayakkabısı yok. Bir tane böyle bir Barbie var. Tabii ki iğrenç ve robot. Hiç sevmiyorum. Çakma Elsa'mız var. Eklemli ama Miusa'ya benzeyen bir bebek. <laughs> Sonra bir tane böyle bir bebek var. Tabii ki aynısından bir tane daha var. Bunu ablam hediye aldı. Bunu da ben yok. Bunu da birisinden almış. Bir tane bu bebeklerin adını unuttum. Bu bebekten var. Bir tane balerin bebek var. Eren'in annesi almış. Ay ya gözükmem. Birazcık çekelim, birazcık. Bir tane böyle bebeği var. Ödüm patladı şu balondan. Sonra ise neyleri var kızım? Bir de şunları var. Böyle hayvanları. Bunları şimdi tek tek gösteremem. Çok zorlanıyorum. Bir tane şöyle bir at var. İnek. Sonra iki tane. Bunlar kaybolmuş. Bundan iki tane vardı. Gel Eymen, al göstereyim. Buraları bir keseceğim ben. Bir tane böyle var. Böyle. Böyle. Bunlar var. Bir de bunlar işte böyle, Allah'ım yarabbim. Tek vücudum gözüküyor şu an galiba. Bu kadar. Şimdi bir de şöyle bir ev var. Bu evi göstereyim size. Ev. Şöyle bir ev var. Bir de şöyle bir ev var. Yetmiyormuş gibi bir tane daha ev. Sonra bir tane köpeğimiz var. Bu köpeği her gün yatarken görüyorum. Göründü bence yeterince.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Kanalıma like, abone olmayı sakın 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 unutmayın. Beğenin lütfen. Bye bye. Manifest ya, money manifest ya, manifest ya, money manifest.